Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte e, tuhaf bir oyun oynuyoruz. Zaten adından da belli, tuhaf deprem adında çok e, Türk yapımı olan bir oyun ve e, daha hiç oynamadım. Ben de tam oyunu bilmiyorum. Videolarını izledim. E, kötü ama yine de Türk oyunu olduğu için destekleme destekliyorum. Gurur duyuyoruz. Hemen yeni oyun deyip başlayalım. Şimdi e, bir kız bir erkek karakterlerimiz var. Cansu ve Bora. Biz tabii ki de Bora'yı seçelim. Cansu, nereye gidiyorsun? Burcularda kalacağım bu gece. İyi eğlenceler. Evi fazla dağıtma koca kafa. Beni kendinle karıştırma. Deprem bile senin kadar dağıtamaz bu evi. Ha ha ha, çok komik. Anlıyor musunuz? Bak espriyi anlıyor musunuz? Orada ince bir şey var. Patron gitti. Ev bana kaldı. Ne yapacaksın lan evde köpek? İki saat sonra. Ah, angut gibi yakıt yatıyor. Evet, müzik dinliyor. Evet, muhteşem müzik. O ne lan, ayağını ikide bir sallıyor. Telefon çalıyor. Kalk aç. Lan telefon çalıyor. Kalk aç. Kalkıp açsana lan koca kafa. Ah, aferin, duyma sen. O kulaklıkla muhteşemsin. Ah. Ne oluyor? Ah, deprem oluyor. Deprem. Ha, orada eğildin. Çok kurtuldun yani şu an. Gerçekten kurtuldun. Yalnız o kadar sallandı. Sadece bir dolap dökül, bir dolap devrildi yani. Aha aha, ne lan? O ne oğlum? Aha aha. Hala ampul patladı. Hala elektrikler kesilmedi yalnız. Ve sadece dolap gitti. Evet. Cansu'yu aramalıyım. Cansu'yu aramalıyım. Ne bu? Ee, uygula. Herhangi şey yürü tam. Şimdi telefon. Telefona git. Al telefonu. Yukarıda şey var. Cep telefonu var. Benim akıllı telefonum. Cansu'nunki kadar akıllı değil. Al ara işte. Lan arasana, al telefon. Oha. Bir dakika. Telefon. Kapı. Çık git, ne yapacağız? Dolap.
Cansu'nunki kadar akıllı değil. Anladık be. Şey yap artık. Telefonu incele. Hı, beni biri aramış. Kim acaba? Şu numarayı cep telefonuna kaydetsem iyi olacak. Kaydet. Adamsın. Bulduk, tamam. Kaydettin mi? Al telefonu. Ya baş başlayacağım Cansu'nun telefonu. Kimi aramalıyım? Bak şimdi oraya numara kaydettin ya. Telefondaki numara aynen. Ara şimdi orayı. Aynen adamsın Bora. Ara kardeş. Çalıyor. Aynur pansiyon buyurun. İyi akşamlar, bu numaradan beni aramışsınız az önce. Hayır, ben aramadım yavrum. Ama bu numara gözüküyor telefonumda. Siz aramışsınız. Ben aramadım ama yanımdaki duran güzel kız aramış olabilir. Dur kendisini vereyim. Alo Bora. Kimle görüşüyorum acaba? Tanımadın mı beni koca kafa? Deprem olmuş, bunlara hala hakaret şu. Cansu, çok merak ettim seni. Neredesin sen? İzmit'teyim ben. Kandıra, Kandıra'da bir pansiyondayım. Ne işin var orada? Neden bana haber vermedin? Abi konuşma işte. Çık be. Hafta sonu izin verince rahatsız etmek istemedim. Aferin sana. Son zamanlarda artan şişmiş aktivitelerin üzerine durmaya, araştırmaya yapmaya geldim. Bravo. Deprem oldu. Evet. Az önce burada şiddetli bir deprem oldu. En az yedi şiddetindeydi. Siz de hissettiniz mi deprem? Yok vallahi, sadece dolap düştü ya. Onun da yenisini alırız. Hissettik ama İstanbul'da olan bir depremin etkisiyle gibi gelmedi bana. Sanki merkez üssü burasıydı. Oo, çok acayip. Emin misin? Ben sanki merkez üssü burası gibi hissettim. Merkez üssü her tarafı salladı anasını avradı. İki ayrı deprem bahsediyoruz. Buraya gelebilir misin sen şimdi? Ne? Şimdi mi? Yarın sabah yola çıksam olmaz mı? Olmaz Bora. Sen sabah oradan yola çıksan öğlen burada olursun.
Vakit kaybetmeden erkenden araştırmaya başlamalıyız. Okumayı unuttum, okumayı. Bu acele niye, ben onu anlamadım. Anlamıyor musun? Yarın buraya sismolog ordusu doluşabilir. Herkesten önce araştırmaya başlayıp herkesten önce neticelendirmeliyiz ki farkımızı ortaya koyalım. Eh, siz kendinizi belli edin, ilgi çekin üstünüze. Of ya, nasıl geleceğim ben oraya gecenin bu saatinde ya. Gitme yat lan. Koca kafa beni deli etme. Bineceksin herhangi bir İstanbul, İzmir otobüsüne. Geleceksin. Bu kadar basit. Abi o kadar deprem oldu, hiç iptal edilmedi mi? Muavine söyle seni Aynur pansiyonda indirsin. Yolun kenarında zaten. İnince görürsün. Tamam hadi kapat, çok uzun konuşuyoruz lan. Yola çıkıyorum hemen. Hadi görüşürüz koca kafa. Çüz. Çüz nedir lan? Abi hangi çağdasınız? Oğlum telefonun flaşını aç yüz kere. Şimdi gidiyoruz mu? Bitki, kapı. Ok. Hadi gidelim. Koridora açılıyor. Tamam çık işte. Aynen çıktık, tamam. Okey. Gidiyoruz. Gecenin bu saatinde yollara düşüme inanamıyorum. Yarın sabah yola çıksam ne olurdu ki? Neymiş, farkımızı ortaya koyacakmış. P P P. Çok biliyorsun ancak konuşursun Cansu. Şu ana kadar bir şeyini görmedik diyor yani. Bir bu deprem araştırmadık durdu. İt gibi dolaşıyorum peşinde. Buraya gel, oraya git, şunu yap, bunu yap. Yeter ama benim de bir sabrım var. Atar gider yapıyor bak. Anlıyor musun ergenlik hesabı? Yalnız sadece otobüste de biz varız. Uf, çok konuştum lan. Abi beni Aynur pansiyonda. Evet geldik mi? Geldik. Bagajın var mı? Yok. Peki geçmiş olsun, iyi geceler. Teşekkürler Mavi Bey. Aynur pansiyon. Neredesin lan koca kafa? Kapı. Gir içeri. Aynur pansiyona geldik. Teyze sen ne yapıyorsun ya? İyi geceler teyze. İyi geceler yavrum, hoş geldin. Bora mısın sen? Evet teyze benim. Cansu yok mu? Cansu kızım dışarı çıktı, telefonu düşürmüş, onu aramaya gitti. Ne gecenin bu saatinde mi? Neden engel olmadın teyze? Çok tehlikeli değil mi?
Buralar sakin yerlerdir yavrum. Kötü olay olmaz buralarda. Hem kızımızın arabası var, yürüyerek gitmeli. Sakin, sakın dağ başı teyzeciğim. Yabani hayvan saldırırsa ne olacak? Allah korusun evladım, ağzından ne alsın. Burada hayvanlar insanlara saldırmaz pek. Teyze sen de örgü mü örüyorsun, ne yapıyorsun? O ne biçim örgü örmek öyle ya? Odanı hazırladım ben senin, yol yorgunusundur, dinlen. Eh iyi madem, nereye, nerede benim odam? Merdivenden çık, üst katta pencerenin sağ tarafındaki oda yavrum. Vay olaylar olaylar, işler işler. Ha aç mısın yavrum, bir şeyler hazırlayayım mı sana? Yok teyzeciğim sağ ol. Otobüste bisküvit vermişlerdi. Bisküvit yedik otobüste. Tamam, gidiyoruz mu? Aynur teyze. Deprem televizyon buranın odası. Odam neresiydi? Ha, odaya mı gideceğiz? Bora'nın odası. Abi işte Bora'nın odası, tamam. Cansu. Cansu. Sesi Cansu'nun bir iki saate gelirim dediydi yavrum, unuttum söylemeyi. Beni beklemesin yazsın dedi senin için. Tamam öyle mi dedi, biliyorum ne yapsam. İstersen uyu, Cansu gelince uya uyandırmayın. Neyse geç, fazla uzatmayın. Ee, vazgeç yavruya. O adam ışınlanmayı bulmuşlar. Aynur teyze bu pansiyonun sahibi çok tatlı birine benziyor. Aynur teyzeyi elleyemem. <laughs> Aynur teyzeyi elleyemem. Neyse nereye gidebiliyoruz? Üst kata çıkamıyoruz. Telefon, aynen telefonla Cansu'yu bir daha arayalım. Gerçi arayamıyoruz da. Cansu'nun telefonu yok. Bir dakika. Çık dışarı. Cansu'nun telefonu yok, nasıl arayacağız? Şimdi buralarda bir şey var mı? Bir dakika. Nereye gidiyorsun? Ee, neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım. Videonun devamı için like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.